Günaydın. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, Şevval'le plan yaptık. Şevval'in ilk YouTube vlogu için bir çekime başladı. O da ilk vlogunu yayınlayacak. Giydiği kıyafeti falan böyle kombinleyip attı etti. Çok tatlıydı. Birlikte plan yapmışken kamerayı da açayım dedi. Hem onun yeni vloguna konuk olarak gideceğim.
Geliyorum.
Hem de bugün asıl planımız birlikte vakit geçirmek tabii ki. Keşfettiğimiz bir yer var Nişantaşı'nda. Oraya gidip bir orayı denemek istiyoruz. Bir şeyler yiyip içmek istiyoruz. Siz de bizimle birlikte gelin istedik. Hem çekelim hem birlikte vakit geçirelim. Hem de artık Şevval'i de YouTube'a artık başlatmış olalım. Hazırlanacağız komple. Sonra çıkacağız. Osman Bey'e gideceğiz. Şevval'le buluşacağız. Sonra keşfettiğimiz yere gideceğiz. Hem hasretimizi gidereceğiz.
Bacım, bacım, gül yüzü.
Hem de sizinle birlikte vakit geçireceğiz bugün. Haberiniz olsun.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Ee, hoş geldiniz. Umarım keyif alırsınız. Sizi öpüyorum. Bir çay içeyim.
Ya çay verersen. Çay.
Çay içeyim bir. Evet. Bir temizlik de yapmam gerekiyor evde. Fakat bilin bakalım kimin enerjisi yok.
Zerre-i miskal kadar enerjim kalmadı ha.
Hmm. Başım ağrıyor ya. İlaç da alayım. Su da içiyorum. Şu son zamanlarda tabii ki. <laughs> Su içme alışkanlığım da çok yok. Edineceğim ama. Onu da edineceğim. Yakın zamanda bir uyku düzenime de bir el atıp üstüne su içme alışkanlığını da kazanıp güzel bir düzene gireceğiz arkadaşlar. Bir tarihine bir bakayım da. Gözlerim falan da şişti. Kesin dışarı çıktığımda yine bir atak geçireceğim ben, belli oldu. Çok tatlış bir elbise giydim. Altına da işte böyle orta boy, midi boy, cowboy çizmesi giydim. Çok tatlı bir kombin oldu. Aynı zamanda şık da bir kombin oldu. Güzel oldu, hoşuma gitti. Şimdi çıktım. Osman Bey'e gidiyorum. O mekanı da kaydettik çünkü ne zaman böyle gidelim edelim dediğimiz, keşfettiğimiz bir yer olsa da kaydediyoruz. Bir araya geliyoruz. Sonra nereye gideceğimizi Bilemiyoruz. Böyle bir kararsızlık yaşanıyor ya da ya biz bir şey demiştik de o neydi falan oluyoruz. O yüzden bu sefer <laughs> netleştirdik. Umarım saatleri... Aa, saatlere bakmadık. Umarım kapanmıyordur. altı gibi. Çünkü geçen gün bir bir yere gitmek istediğimizde gittik. on dakika sonra kapanıyordu. O yüzden bir kontrol ederiz onu da. Artık şans. İyi, burada ışık çok güzeldi az önce. Yine gelir mi gelmez. Güneş çok güzel vuruyordu. Neyse. Geldik şimdi. Oturacağız, deneyeceğiz ama yani ne yiyeceğimize ne içeceğimize karar vermedik. Şimdi biraz inceleyeceğiz. Bir uzun sürecek o. Ha bu kızla. <laughs> Sen de çek. Koy böyle yan yana. Şov yapıyorum. <laughs> Hazır mısın? Yapıştırabilecek misin? Daha mantıklı. <laughs>
Ben de ürün tanıtımı.
Heh, alın. <laughs>
<laughs> O kadardı işte. Şey video.
Evet. Artık konu...
<laughs>
Önce bir girişini yapar mısın lütfen? <laughs> Yapar mısın?
Hemen şey. <laughs> Yemeğe geldim. Ne demem lazım?
Biz
Heyecanlandım. Sanki kimse görüyor.
bu bak ben bugün e, ilk şeyde e, kamerayı açtığımda vlogu nasıl açtım biliyor musun? Ben bugün Şevval'in ilk YouTube vloguna konuk olacağım.
Şey yap. Kanalıma bunun haberi var mı? <laughs>
Bugün Şevval YouTube'a ilk vlogunu atacak. Onun için çekim yapıyor dedim ve e, vloguma o şekilde başlattım. Şimdi de bu <laughs> ne güzel işte, benim o da yoktu.
sekiz tane abonem var. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz burada bir bol denemeye geldik. Umarım güzeldir. Denemek için geldik.
Çok para. Yani <laughs> umarım değer.
<laughs> Gerçekten çok pahalı. Yani herhangi bir öğrencinin...
Yok. <laughs> Oturamadı. Bir saattir şuraya oturmaya çalışıyorum. Ay, yani yerleşemedik. Bu kadar.
Hoş geldiniz. Şevval'in e, kanalına ve yeni videosuna da hoş geldiniz. Merhaba der misin? Buraya da.
Merhaba.
Merhaba.
Bir orada bir burada.
Biliyorum. <laughs> Deniyoruz.
Sen asla beğenmem.
Altına kadar erişemem.
İşte o yüzden su ne kadar kötü olabilir ki?
Ama en azından şunun, aynen şunun tadına bir bakmış olalım.
Deyip hiç beğenmiyorum.
Hmm. Çok soğuk. Ama kötü olma ihtimali yok zaten bu arada. Çünkü çilek var, yaban mersini var. Ve
Sadece Biraz
Granola var. Tatsız.
ama
Tatsız da değil aslında. Ama meyvelerle tatlandırılmış. Granolayla falan tatlandırılmış.
yani şey fit aslında direkt öyle tatsız dediğim <laughs> bir şey çikolata bombası falan.
Evet. Tercih edilebilir biliyor musun? Ama sürekli tercih edilemez.
Evde kendim yaparım.
Çok pahalı. Senin ışık yok tabii ama size şimdi
Ay ışık da alacaktım ben unuttum onu.
bende var şimdilik, geçici olarak şey yaparız.
Ekledim. Bir tane büyük kocaman eşek kadar.
Kullanırız.
Birazcık fazla büyüktü. Ekledim şeye de. Ay köpekler çok ben on tane.
Nerede gördün? Ha onlar. <laughs>
on tane.
Gel şurada yapmıştık değil mi?
Burada sağ tarafta değiştik orayı. Kalabalık diye dönüşte yaparız eşya.
Ay dur. Şurada yapmamış mıydık ya?
Ay arkası.
Ezileceğiz gel.
Allah Allah. Yok ya.
Niye takmadın beni?
<laughs> Videoception. Videoception'ımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Biz şimdi tatlı yiyeceğiz. Biz şimdi tatlı yiyeceğiz. <laughs> Diyete girsek bile diyet bozulur.
Onun yüzünden.
<laughs>
Ne münasebet canım. Aa.
Hayır, hayır.
Kafam karıştı.
Hadi bize afiyet olsun.
Bye.
Dur fotoğraf çekeceğim. Seni ye, seni yerim. Oy. Oy. Bak. Gözlere bak. Çok tatlı.
Ay git. Yeter. Ay. Ama kenardan git tamam mı? O. Bana yetersin.
Beni metroya bırakıyor şimdi. Ayrılacağız birazdan.
Yani burada ışık falan güzel.
Evet, bayağı güzelmiş. Bir daha çek. Buradan gel bir daha çek.
Hayır.
Hayır. Hevesi de hemen kırılıyor ya. Yok böyle bir şey.
İstemem. Yani cebime koy.
İstemem. <laughs> Neyse biz şimdi ayrılacağız birazdan.
Bunun araba güzelmiş.
Sonra ben eve geçmeyeceğim. Edit yapmak için tekrar evin yakınlarında bir yere otururum muhtemelen.
Oh ne güzel.
<laughs> Bunlar son e, iyi güzel vakitlerim. <laughs> Sonra muhtemelen eve gitmek için can atacağım. Öyle düşünüyorum. Neyse sizi öpüyorum kocaman. Ya evde görüşürüz ya da yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bakarız artık. Öpüyorum sizi.
Bye bye.
Eve gelir gelmez makyajımı çıkardım. Şimdi açlıktan ölüyorum. Acil salata sipariş ettim. Abim de çamaşır yıkamış. Burada çamaşırlar var. Kusura bakmayın <laughs> arka plan için. Alışacaksınız. Bu, bu kanal böyle bir kanal. Her yerde çamaşır görebilirsiniz. <laughs> Neyse, ben şimdi salatamı yiyeceğim, dinleneceğim ve edite devam edeceğim. Sanırım sizi burada bırakacağım. Şimdiden görüşürüz.